Lan ne, hayat, hayat kendiliğinden komedi ya. Vallahi.
Efendim hayırlı olsun diyelim.
Olsun olsun.
Çok güzel beyefendiler. Mustafa Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ya, <laughs> bak buraya geldik gülmeye başladık. <laughs> Aynen filmde de böyleydi. Yönetmen, yönetmenimiz Faruk Aksoy beni gördüğü zaman gülmeye başlıyor zaten. E, ekibi gördüm gene gülmeye başladık. Hala gül. <laughs> E, iyi bir komedi oldu. Başka diğer kardeşlerimi çok beğendim. E, tamam. Hep bir level, level, level. Diğerleri de iyiydi ama bir baktım ki biz yukarıya gidiyoruz. Gençler bir level daha yukarı olduklarını gördüm. Mutlu oldum. İçeriği de sormadım. Filmi biraz önce konuştuğum gibi beraber izleyeceğiz.
Evet, bu ekiple uzaya gidilir mi?
Çok doğru. Bunların hepsi uzaylı. İnanın bana.
Uzaydayız.
E, e, sor, şey, sormamız lazım. E, o e,
Bak hatırlıyor musun setteyken Sizi var ee, şey dedi.
Sizi yola
Ama hocam, ama hocam, ama hocam.
Çocuklar bir şey yapsın.
Faruk hocam yine yine saldırıyor. Faruk hocam saldırıyor.
Hadi biraz çılgın dersane
E, e, e,
Evet, Arzu Hanım size sorsak neler söylersiniz? Çok güzel bir iş. Mikrofonlara yaklaşırsanız alabilirsiniz.
Özellikle Mustafa'cığımla çalışmak çok keyifliydi.
Aha.
Çok güzel bir iş oldu. sekiz Kasım'da hep beraber izleyeceğiz. Çok keyifli. Çok güzel bir çılgın dersane oldu yine her zamanki gibi.
Abi başımız çılgın.
Spor var, müzik var, çılgınlık var, eğlence var, her şey var.
Hepinize selamlayacağım. Mustafa Bey, kızınızla beraber rol aldınız. İlk defa bildiğim kadarıyla.
Aldım.
Neler söyleyeceksiniz? Oyuncuları nasıl buldunuz?
Vallahi yönetmeni memnun. Ben yönetmen olmadığım için yön- iyi herhalde.
İlk filminde en iyi deden karakteriyle Çılgın Dershane'nin, Özlem Dershanesi'nin Kurdela. Onu o zaman Duygu oynamıştı iki bin sekiz senesinde. Şimdi
Yine Duygu.
Bakalım, çok benziyorlar. Bakalım on senelik kurdela yeni kurdelayla ne yapacak?
Evet.
Ama benziyorsunuz ya. Birbirine benziyorlar. Vallahi billahi.
Bu arada, bu arada bir şey söyleyeceğim. on altı sene değil yirmi seneye gireceğiz iki yıl sonra.
Evet.
Tam iki bin altıda başladık.
Evet,
Ben e, bu arada hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Seni zaten gördüğüm için çok mutluyum. Ayrıca e, e, çok mutluyum, şöyle mutluyum. Çok uzun soluklu Türkiye'de gerçekten bu kadar yıllarca bir işe imza atmak gurur verici. Tüm burada olmayan, olamayan şu an arkadaşlarımı da kutluyorum. İnşallah hayırlı olsun.
Ay inşallah.
Gönlünüze göre olsun.
İnşallah.
Ağlıyor musunuz? Ağlıyor musunuz? Sizi seviyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkür.